Ben evet arkadaşlar, ben hayatımda böyle bir mod görmedim. Yeniden başlattım da videoyu. Böyle bir mod görmedim. Çok güzel mod. Hayatımda böyle bir mod yapamadım da yani. Ben mod yapamadım. Ve yapamadım da. İlk yaptığım modlardan birisi arkadaşlar. Nasıl güzel olduğunu size anlatamam yani. Çok güzel. Oha lan, değişik değişik kılıçlar, değişik değişik zırhlar. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim yani. Ben hayatımda böyle hiçbir şey görmedim yani arkadaşlar. Ben en çok bir şunu merak ettim.
Ahmet Hasan.
Ne?
Oğlum ben sana kalk şeyini.
Arkadaşlar bir dakika.
Banyo
Arkadaşlar bu niye olmuyor? Bu su değil mi? Buradan düşersem olur. Oh. Çok kötü düştük. Ölüyoruz. Ne? Oh. Ne? Böyle takılı kaldık arkadaşlar. Ben şuradan çıkayım ya. Tıkılı kaldım. Hadi ya çık internet. Kafadan sallayıp bir tane sürüm yapacağım ya. Kafadan sallayacağım bir tane sürüm. Neyse şöyle çok oyunculuğa ya girelim. De. De işte de. Ya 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 ya. Ne, ne oldu ya? Hapishaneye girdim. Neyse arkadaşlar, videomuz yine bu kadardı. Hadi bay bay.